Evet arkadaşlar, Seat Leon 1.4 tsi aracımızın 58.000 kilometrede ateşleme bujilerini değiştireceğiz. Hadi bujileri sökmeye başlayalım.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3 4. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3 4. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3 4. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever.
Bobinlerin diplerine hava basıyoruz. Söktükten sonra bujilerin diplerine ki bujiyi sökerken piston üzerine pislik gitmesin. Bujilerin diplerini temizliyoruz. Tabi buradaki turbonun ağzını kapatıyoruz içine pislik gitmemesi için.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my Breathing, it's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4. Let's 3, 4. Let's 3, 4, 3, 4. Let's 3, 4. Let's 3, 4. Let's 3, 4. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's 3, 4.
Evet arkadaşlar, bujilerimizi söktük. Şöyle çıkanlar NGK, Volkswagen, şöyle görebilirsiniz. NGK üretmiş. Daha aracımız 58.000 kilometrede ancak şöyle netlesin, sizlere bujiyi göstereyim. Durum bu. Yani şu an tam zamanı bujinin değişmesi için. Şöyle görüyorsunuz, tırnak aralıkları diğerinde biraz daha fazlaydı aşınıklık. Biz yine orijinal yapan firmanınkini aldık. NGK takıyoruz. Numarası lazım olan arkadaşlar için şöyle göstereyim. 1.4 tsi 125 beygir 2016 model aracımızın bujilerini değiştiriyoruz. Şöyle yeniler gıcır gıcır. Şunlar eskiler. Her 60 binde bir Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarınızın, benzinli araçlarınızın böyle iridyum bujiye sahipseniz şayet her 60 binde bir bujilerinizi değiştirmeyi tavsiye ediyoruz. Bujilerimizi takalım. Ondan sonra bir daha size göstermeme gerek yok sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.